Yolculuğumuza Belçika'dan başlıyoruz. Şimdi ilk molamızı verdik. Frankfurt'tan sonra şu anda Sırbistan'dayız. Sırbistan'daki Hürriyet'in bu eski tesislerindeyiz. Kavala'dayız. Dün gece buraya geldik. Amcamız bakın burada kesiyor. Börekler. Herkese selamlar sevgili dostlar. Allah izin verirse birazdan Sıla'ya doğru yola çıkacağız. Yolculuğumuza Belçika'dan başlıyoruz. Sırasıyla Almanya, Avusturya, Macaristan. Macaristan'da bir gece konaklayacağız. Sonra Sırbistan, Makedonya, Yunanistan. Yunanistan'da da bir gün konaklayacağız ve ertesi gün inşallah Türkiye'ye ulaşacağız. Yolculuğumuz toplamda üç gün sürecek. Akşamları araba kullanmayacağız. Gündüzleri araba kullanıp akşamları otelde dinleneceğiz. Allah herkesin yolunu açık etsin. Herkese iyi tatiller. Evet, şimdi ilk molamızı verdik. Frankfurt'tan sonra bir mola verelim dedik. Biraz bir şeyler atıştıracağız, yemek yiyeceğiz. Mazotumuzu da aldık. Tabii bize hep eskiler anlatır böyle yollarda eskiden böyle bir şey bulmak mümkün değilmiş. Yollarda piknik yaparlarmış. Tabii bunlar bayağı bir detaylı piknikler. Bulgur pilavı bile pişermiş yollarda bir şey bulmadığı için. Ama günümüzde her şeyi bulmak mümkün. Artık Burger King'inden Pizza Hut'ına kadar her şey var yollarda. Ama yine biz biraz böyle nostalji olsun diye bir defa da olsa yolda bir piknik yapıyoruz. Tabii bulgur pilavı falan pişirmiyoruz ama piknik yapıyoruz. Şimdi hazırlayalım bakalım yemeklerimizi, neler varmış, geçelim yemeğe. Evet, pikniğimizde şöyle mercimekli bükmemiz var. Kaynamış yumurtamız var. Yaprak sarmamız var. Şöyle peynirimiz, domates, salatalık falan filan. Bunları yiyip yolumuza devam edeceğiz. Daha önümüzde dokuz yüz elli kilometre yol var Budapeşte'ye kadar.
Herkese selamlar dostlar. Macaristan Budapeşte'deyiz. Dün gece saat on bir gibi geldik buraya. Bu motelde konakladık. Moteli ben Booking'den almıştım. Çok çok iyi bir otel değil. Böyle yıldızlı <laughs> mıldızlı bir yer değil ama yatmak dinlenmek için iyiydi. Dün gece on birde geldik. Aslında dün gece bir video yapacaktım otelden ama bayağı herkes uyuyordu. Kimseyi rahatsız etmek istemedim otelde. Küçük bir otel olduğu için, butik bir otel olduğu için ses duyulur, işte ışıktan rahatsız olurlar diye kimseyi rahatsız etmemek için video yapmadım. Bu sabaha bıraktım. Şimdi yola tekrar çıkacağız buradan. Ee, yalnız yola çıkmadan önce telsize bağlanıp Türk Talk, bundan daha önce bahsetmiştim. Türk Talk Sıla yolu telsizine bağlanıp gümrükler hakkında, yollar hakkında bir bilgi alacağız. Çünkü buraya kadar gümrük yoktu ama buradan sonra artık <laughs> gümrükler başlıyor. Bizim için önemli olan gümrükleri sorunsuz geçmek. Bağlanalım bakalım, bir soralım. Herkese selamlar abiler. Biz Budapeşte'de dün gece dinlendik. Şimdi tekrar yola çıkacağız Budapeşte'den. Sınırlar hakkında bilgi alabilir miyim acaba? Var mı olan? Tompa'ya mı direkt yöneleyim yoksa Hercegsanto'ya mı?
Abi işi garanti almak istiyorsan Herceg Santo her zamanları güzel bir alternatiftir. Oradan Budapeşte'den M sıfır, M altı, E yetmiş üçe in aşağı Bacı'ya kadar direktman in abi. En garantisi o.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı yolculuklar dilerim. Ben Hercegsanto'dan bildirim yaparım size durum nedir. Dostlar, Sıla yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda Sırbistan'dayız. Sırbistan'daki Hürriyet'in bu eski tesislerindeyiz. Burada biraz mola vereceğiz, biraz yemek yiyeceğiz, dinleneceğiz. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Sabah Budapeşte'den çıkmıştık. Macaristan'dan Sırbistan'a geçtik. Macaristan'dan Sırbistan'a geçmeden önce Ee, Türk Tak telsizinde sormuştuk hangi kapıyı kullanalım diye. Oradan Herceg Santo daha uygun dediler. Herceg Santo kapısından on beş dakikada geçtik. Yani Macaristan'dan Sırbistan'a toplam geçişimiz on beş dakika bekledik sadece. Çok iyiydi, yollar da çok güzeldi. Şimdi buradayız, Sırbistan'dayız. Biraz mola verdik, dinleniyoruz. Ve bugün akşam nasipse Kavala'da olacağız, Yunanistan'da olacağız. Yunanistan üzeri gidiyoruz. Bu akşam Yunanistan'da kalacağız. Orada da biraz yemek yiyip dinleneceğiz. Yarın da artık öğlen mi olur, sabah mı olur ona göre artık kaçta uyanırsak yolumuza devam edeceğiz. Herkese hayırlı yolculuklar. Selam dostlar. Bugün yolculuğumuzun son günü, üçüncü günündeyiz. Kavala'dayız. Dün gece buraya geldik. Burada güzel bir otelde konakladık. Akşam yemeğimizi yedik, dinlendik. Şimdi kalktık. Kahvaltımızı yapacağız. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Türkiye'ye varacağız inşallah. Aslında otelde kahvaltı da vardı ama biz dışarıda yapmayı tercih ettik. Buranın meşhur böreğinden yiyeceğiz bakalım. Daha sonra da yolumuza devam edeceğiz. Amcamız bakın burada kesiyor. Börekler, tarçın, şeker.
Well,
Baksana böreklerin güzelliğine.
it's delicious, but it's very hot.
Very hot.
Okay. Ναι.
Abi böreklerin güzelliğine baksana.
Είναι τέσσερις κρέμες, τέσσερα τυριά και δύο κιμά θέλει ο κύριος.
Bak şu kremalı, tarçınlı, şekerli.
Α, Τουρκί.
Türkiye.
Οκ. Peynir, tatlı, ıspanak, kıyma, kıyma domuz yok.
Domuz yok kıymada.
Çok güzel.
Çok güzel. <laughs> Bak Türkçe de konuşuyorlar.
To stay here.
Teşekkürler. Efaristo Parapoli.
Άρε και καρντάσι μου. Γεια σου. Πού τα πιάτα, τα πιάτα, τα πιάτα.
Şu bunların, yani Yunanların meşhur olan böreği. Kremalı, tatlı. Üzerinde tarçın ve şeker var. Acayip güzel. Bu peynirli olan. Vallahi mükemmel. Gelirseniz mutlaka buraya uğrayın, yiyin.
Evet sevgili dostlar, ana vatanımıza giriş yaptık İpsala kapısından. Toplamda yarım saat sürdü. Kazasız belasız buraya kadar geldik çok şükür. Şimdi Eskişehir'e doğru yola çıkıyoruz.